Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Şimdi hafta sonu pek çok soru aldım. Düzeltmeler başladı mı? Düzeltme buradan artık son bulup tekrar alıma döner mi? Pazartesi günü alım yapmak için uygun mudur bu seviyeler gibi pek çok soru alıyorum. Kısacası alalım mı, bekleyelim mi diye sürekli sorular geliyor. Bunu bir cevaplamak istiyorum bu videoda. Şimdi pek çoğunuz bu söyleyeceğimi duymaktan artık sıkıldı. Bu düzeltme burada son bulup yükselişe geçer mi? Yani alalım mı yoksa bekleyelim mi sorusunun tek bir cevabı var. Ne bileyim ben. Yani falcı değilim, müneccim değilim. Bu buradan satışa devam eder mi yoksa tekrar alım gelir mi? Bunu hiçbir kimse bilemez. Ama tabii sizler de haklısınız. Teknik analiz yaptığını zanneden pek çok teknik falcı size bunu alıştırdı. Sanki bu grafiklere bakarak iki tane çizgi çizerek yarın ne olacağını öngörebilirmişiz, bilebilirmişiz gibi analizler yaptılar. Sözde analizler yaptılar. Ancak analitik düşünceye sahip bir kişi yarın ne olacağını bilemeyeceğini önceden bir belirler ve dolayısıyla burada alalım mı satalım mı sorusu yerine örneğin gümüşten bakacak olursak yukarıda yirmi beş altmış yedi yirmi beş altmış direncimiz var. Bu direnç geçilmediği sürece burada düzeltmenin devam edeceğini düşünür. Aşağıda da yirmi beş on üç yirmi beş sıfır üç destek bölgemiz var. Bu destek bölgesi kırılmadığı sürece de şu yatay bant içerisinde bir belirsizlik olduğunu söyler. Dolayısıyla alalım mı sorusunun cevabı yukarıda ilk olarak yirmi beş altmış yedinin üstüne atacak kadar güçlü bir alım gelirse siz de alıcı olur, buradan yükselişi beklersiniz. Ancak şöyle bir garanti de yok. Buradan gelen bu alımlar yukarıda direnci kırdıktan sonra tekrar bunun altına dönmeyeceğinin de garantisi yok. Çünkü beş dakika sonra piyasaya gümüş negatif herhangi bir haber düştüğü takdirde her ne kadar burada direnç bölgesi kırılmış olsa da bu sefer burada alıcıların o haberle birlikte satışa geçmeyeceğinin de bir garantisi yok. Dolayısıyla bu direnç kırıldı diye biz körü körüne yükselişe inanmayacağız. yirmi bir altmış yedi üstünde kaldığı sürece burada alıcı olmaya devam ederiz. yirmi beş altmış altına indiği takdirde de stoplamamız gerektiğini düşünürüz. Burada da genelde şöyle bir hareket olur. Bakın bu kırılımdan önce mutlaka bir geri çekilme yaşanır. Bu geri çekilme sonrasında tekrar buradan alımlarla birlikte bu kırılım gelir. Dolayısıyla burada aslında bizim şu direnç bölgemiz tekrar destek olarak çalışmayıp altına indiğinde stop olmak yerine burada olası bir dip oluşumunu takip ettikten sonra bu bölgenin altına stop koymak gerektiğini de unutmayalım.
Sonuçta burada oluşan şu hareketi bir e, oku uzağa fırlatmak için yayı germek gibi düşünün. Burada tekrar bir satışla yayı geriyoruz ve tekrar bir yükseliş yaşanır. Genelde kırılım öncesi bu tür hareketler yaşanır. Bakın burada mesela bir örneği var. Şu dipten bir yükseliş başlıyor, dirençle karşılaşıyor. Daha uzağa gidebilmek için yayı geriyor ve sonrasında bir kırılım süreci takip ediyoruz. Dolayısıyla mesela burada şu kırılımdan sonra stopumuz şu dip bölgesine konmalı. Burada da dolayısıyla sizin e, sorduğunuz soruların cevabı ancak dirençler kırıldığı takdirde evet alım yapılır. Destekler kırılmaya devam ettiği sürece de beklemede kalmak sağlıklı olacaktır. Burada tabii e, güçlü bir teknik analiz bilginiz varsa bu tür dönüşlerde açığa satış yaparak burada yaşadığınız bu stop sonrasında uğradığınız zararı daha hızlı çıkartabilme imkanları da var. Ancak tabii bu ileri düzey bir e, süreçtir. Şu an zaten genelde gramlarda yatırım yapıldığı için e, bu tarz hareketleri de yapamıyoruz. Bu sefer bu trade sürecinin e, hedging kısmına girmemiz gerekir. O çok ileri düzey bir iş. Ancak şu an için benim size söyleyebileceğim, dirençler kırılıyorsa evet alım yapılabilir. Ancak kırılan direncin mutlaka altına stop konmalıdır. Destekler kırılıyorsa da bu düzeltme süreci daha da uzayacak demektir ve beklemeye devam edeceğimiz bir süreç olacak. Bu destek dirençler kırılmadığı sürece de herhangi bir şekilde yükseliş veya düşüş yönünde bir fikir beyan etmek, falcılık yapmak, müneccimlik yapmaktan öte geçmeyecektir. O nedenle de bu piyasada para kazanmak istiyorsak düzenli olarak grafikleri takip etmemiz gerekir. Çünkü burada oluşan her bir mum sonrasında yaptığımız bir önceki analizin güncellenmesi gerektiğini unutmayalım. Bu destek dirençlerin kırılımlarını mutlaka yakından takip ediyor olmamız gerekecek. Evet, umarım böylelikle de aklınızdaki sorulara cevap verebilmişimdir. Yeni analizlerde tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.